Gümüşgün, Antep ili Nizip ilçesine bağlı bir köydür. Eski adı Ehneş ya da Enheş biçiminde geçiyor. iki bin yirmi iki yılı itibarıyla nüfusu yalnızca altmış kişi. Bölge, Bizans döneminde Suriye Yakub Hıristiyanlarının yaşadığı bir yer olarak geçiyor. Kaynaklara göre yedi yüz yetmiş yedi yılında bu bölgede yaşayan Yakubiler başka yerlere sürülmüş. Ardından Ermeni nüfusunun yoğunlaştığı bir yer olmuş. Ermeni soykırımına kadar tamamen Ermeni köyü olarak biliniyormuş. bin dokuz yüz otuzlarda ise köyde, Balkan Savaşları ve Türkiye-Yunanistan arasında nüfus mübadelesinden sonra Selanik'ten gelen muhacir Türkler yerleşmiş. Ayrıca köyün bir kısmı ya da yerleşimi kıyısına yakın ve sular altında kalma ya da suyun yükselmesi nedeniyle kayıp alanları var. Köy, Fırat Nehri kenarında konumlanmış. Manzara açısından nehir kenarı olması nedeniyle görsel anlamda çekici bir yer. Yürüyüş ve doğa rotaları açısından da bahsi geçiyor. Örneğin, Erenköy, Enheş rotası gibi doğa yürüyüşü parkurları var. Bu da köyün çevresinin doğa aktiviteleri için uygun yapıyor. Nüfusun azlığı, köyün büyük ölçüde sakin ya da terk edilmişliğini gösteriyor. Yerleşimin büyük bir kısmının su altında kalmış ya da su yükselmelerinden etkilenmiş olduğu izlenimi var. Bu yüzden ziyaret planlıyorsanız ulaşım, güvenlik ve güncel yerel durum hakkında bilgi almak iyi olur. Doğa yürüyüşü gibi aktiviteler için uygun olsa da bazı bölümlerde altyapı eksik. Ermeni yerleşimi, Yakubi geçmişi nedeniyle kültürel ve tarihsel bağlamda ilginç bir nokta. Fotoğraf meraklıları ve tarih ilgililerine hitap ediyor.
Yoksa geçmez zaman onu beklerken, oysa hayat.